Yusuf Emre'nin videosuna hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba, arkadaşlar merhaba.
With
Bugün böyle bir tane ne oluyor be?
Bugün böyle bir tane ayak oyunu oynuyor.
Oluyor. Bu ne ya? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Daha yeni başladım. Bismillah.
Yanımızda yanımızda Yiğit ve ben varım.
Bismillah. Ee, Bismillah. Direkt başladık oyuna be.
Lan.
Abi bıraksana peşimi ya.
Ya hadi odaya gidelim.
Bismillah. Sümük mü bulacağız?
Siz olsana be.
Don't you see this
Sümük mü bulacağız? Allah Allah. Bana sümük topladım. Ha tuvalet.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı,
Ne oluyor be?
bildirimleri açmayı unutmayın ve ölmeyi unutmayın.
Evet. Evet. Like atıp abone ol. Bismillah yani. Bir, bis.
Yeter be, sen deli misin?
Bismillah. Yine mi?
Kaan bir de oyun maşallah çocuğun on beş bin tane şey var ya.
Ya bu nasıl? Lan!
Ben oynayayım mı şimdi?
Oyna oyna kara. Arkadaşlar ne olursunuz like atın ya.
Lan nerede başlıyoruz?
stay indoors?
O da.
Anne ayak geliyor.
Geliyor ayak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şuradaki boşluktan geçebilir. Dikkat edeme.
Aba. Ayak geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Ayak geliyor.
Kaç kaç.
Named
Tamam şimdi ben oynayayım. Ben onda o sümük attı kafana. İşte bana vermezsen kafana sümük atar. Heh.
from you.
Lan çıkamıyoruz.
Bana bana vermezsen işte bana vermezsen telefonu işte böyle olur. Yani bana hep ver. Breaking news.
Sniff people with deadly wind speeds. This nose, which we'll call Mega Schnoz,
Allah ya.
<laughs> Biz bam, sanki Bamban oynuyoruz.
Canavar.
Bamban konuşuyor.
Abo orada çıkıyor. Çüş.
Sanki Bamban oynuyoruz.
Allah. Bu ne be? Allah. Bak.
Bamban da çıkıyor.
Bak burun abi. Burun ayak abi ne olur ya. Şunu oynayabilir miyim? Abi. Kaan.
Arkadaşlar sanki sanki az önceki televizyon bam bam
Bunlar işte. Ya geliyor geçiyor. Güvenli yere git.
Bamban oynuyoruz sanki ve Bamban bizle konuşuyor.
Zıpla zıpla. Eğil oradan. Ne yapıyorsun be? Stop. Ne yaptın be?
Lan bu ne oluyor?
Ben bak ben oyunu biliyorum. Ben oyunu biliyorum. Anladım şimdi.
not only
Çok kötü kokuyor, saklan. Kusacağım.
journey, knowing that
Çok kötü.
Bilmiyor.
Allah.
halation closer to a new reality.
Ya abi. Gitti mi be?
Onlar da rahattı lan.
Attı işte.
Lan.
Lan. Ya sandviç yiyeyim bari ya. Kesin sümüklü sandviçtir ya.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun çok komikmiş.
Uncharted territory.
Şunu alabilir miyim? Alamam galiba. Yarabbim.
Apo ödüm koptu lan.
Not only that,
Ne yapıyor ya? Ayağı ya çok kötü kokuyor ya. Çok kötü kokuyor. Ayağa bakın ne yapıyor? Abi sen bizi bekleyecek misin burada ya?
for stench alone
Kaçsana.
Ver ver ben ona gününü gösteririm.
escort authorities
Söyle. Çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor. Saklan.
Saklan. Arkadaşlar kaçın. Öleceğiz. Öyle girin. Allah!
in middle school told me
Sonunda. Arkadaşlar sanki ba ban lanetlerde kaçmaya çalışıyoruz.
Kaan'ın zaten akülü arabasını aleti. Çünkü hiçbir zaman
I truly do
He, ayak.
want people to enjoy the scent.
Ayak konuşuyor. He tamam. Kesin şurada.
Kaan anlaşma bu kimin şarj aleti?
Çok kötü mü kokuyor? Aldım şunu.
Babamın.
Allah ne geliyor? Öyle! Önden gelmiş ya.
Başka oyun oynayalım.
Ya şu an videodayız ya, değil mi ya?
Which we'll call
Evet, videoyu yarım bırakamayız.
managed to escape from its facility.
Evet.
Şu an şu an dört dakika olmuş ya. Aa burada.
Not only that,
Allah buranın çıkışı. Ama
Ne oluyor be?
Çok kötü kokuyor.
Saklanayım.
Saklan.
Abu.
Abu kaka. Kakaya benzeyen ayak.
Ya bu bizi niye önde bekliyor? Çıkayım mı?
Bu ters bakınca çok komik gözüküyor karakterin.
Allah!
Çok kötü kokuyor.
Ya evet nasıl?
look at my toes! They're glistening in the moonlight. If only I had somebody that could
Allah!
Saklandığımızdan daha kötü kokuyor.
appreciate as much as I do.
Saklanmış. Abu çok iki tane mi var be? Ne oluyor? Evet iki tane var.
The world, I say.
Benimki, benimkinin şarjı on sekizdi. Oldu mu oynarız?
Allah! Allah benim. Ne? Öldüm yine ya. Şunu çöpe atayım şöyle. Tableti çöpe attım arkadaşlar. Bir daha video çekemeyeceğiz, şaka ya.
People with
Atar mıyım ben tabletimi?
Atarsın. Sen hatta hatırlıyor musun?
Hadi hadi nane, şikolata nane.
İyi. Bir şey ısınırken sen beni görmüştün.
Ne?
Ben maça şey yaparken ben şey
Ya abi çok kötü kokuyor.
Ne yaptın?
Ah, tamam.
Yemek mi?
İşte yaparken sen beni gördün değil mi?
Allah!
Yusuf Emre ile seni izledik. Değil mi?
Evet.
Sen de mi izledin beni?
Ama o da yanıyor yanıyor.
He ben burayı... Ne?
Dur versene.
Lavlara
He. He. He.
Ha bu şey.
Lav.
Hayır.
Ay şey.
Bu kutuları bilmece.
Heh.
Oh. Ben de Fred geliyor. Fred, Fred.
Son anda kaçtım. Canıma bakın arkadaşlar.
Sen hangi takımlısın?
Galatasaray.
Oh, Bahçeyi satın aldılar, çok iyi oldu.
Ne?
Siz Bahçeyi satın aldınız ya.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay, niye baştan başlatıyorsunuz bizi? Allah Allah, o kadar uğraştık. Ama yine aklımda.
Belki checkpoint checkpoint'te doldursaydınız ya, değil mi? Bu arada senin legolar burada. Yeter.
Merak
Ay. Yusuf Emre.
merak etmeyin. Sizin videoya adınızı yazayım mı? Ama Roblox adınızı. Ya da yazmayayım ya. Oyuna girmediniz. Ya He doğru ya, evet yazalım bence.
Ama videodayız.
Çok kaşınıyorum be.
Sinekler beni öldürmek üzere zehirliyorlar.
Evet beni de ya. He tamam. Bu ne ya?
<laughs>
Böyle parkur mu oluyormuş?
Çok kolay.
Hmm.
Zıplamadan bile geçersin, geçersin niye zıplıyorsun?
Ne bu ne ne?
Sen de mi?
A da yine
<laughs>
Yine mi la?
vakum musun?
Vakum bir. Vak.
Çok kötü kokuyor. Kullanacağız, tamam.
Tamam tamam.
Join me.
Oldum en azından.
Sadece bu Kaan'ın yatağını kim yapmıştır?
Ben yapmışımdır.
He?
Oo be.
Kaan'ın yatağını kim yaptı?
Allah yaptı.
Yo, benim babam yaptı.
Eminmiş.
Evet. Kaan'a sor istersen.
Evet. Ben yattım anladım.
Kaan'ın yatağını benim babam yaptı.
Evet, mobilyacı.
Çünkü evet. Hatta tabut bile yapıyor.
Hı.
Tabut mu?
Evet.
Gü Tövbe de ya.
Fenerbahçe.
Tabut günah mı?
Hayır vallahi yapıyor. Fenerbahçe grubundan bir tane arkadaşının annesi yat ameliyata girmiş de tabut istiyorlar.
Ya hala sümük atıyor ya. Ne? Ha tamam.
Bu arada Eymen iyi. Eymen.
Ne Eymen'i?
Bırak ya, bu ne ya?
Hatırlamıyor musun Eymen'i?
He. Eymen zaten her gün iyi. Sen ne diyorsun?
Bismillah.
Sahara. Kaan hadi kalk, Sahara gideceğiz, Sahara.
Ya bu ne?
Sahara mı?
Bu nasıl bir resim?
Sahara yazıyor.
Sahara mı?
Evet Sahara'yız.
Sahaya mı gideceğiz?
Evet ben sahadayım yani.
Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
Ben yakalandım.
Tamam konuşamadım ya arkadaş.
Yani parka mı gideceğiz? Parka.
Abi bak.
Ne vuruyor?
Evet.
Roblox'ta ben sizi öldürürdüm de neyse.
Zaten noob'um.
Evet, ismini Pro Kaan koymuş.
Bak.
Çocukta hiç pro yok. Çocuk giriyor. Baş...
Resulting in the creation of a gigantic foot that gives off
Ucumu değiştirdim ben.
Kapında Kaan yazıyor.
Bak şu şapkalı var ya çok kokutuyor.
Senin, senin bu arada hani ismin Pro Kaan ya. Kapında Kaan Eren yazıyor.
me a sniff.
Evet öyle yazıyor zaten, öyle bir şey yok.
I just
Allah!
Çocuk hiç pro değil. Bildiğin noob.
Niye?
Başkasının dükkana gidiyor, kendi kendine lazer ölüyor.
with.
Ya yine süpü, sümük attı ya.
Kendi bölgeme gitmek, kendi dükkanıma gitmek istiyorum, bulamıyorum o yüzden.
You know, it wasn't my fault to become this huge foot.
Ben de bulamıyorum.
Ki biri adına catnap koymuş ya Allah Allah.
Catnap, catnap, do you want to see?
Oh.
Biz sen gelmeden öyle oyun oynadık.
Allah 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 Allah. Arkanda bir sürü yaratık bir tane yok. <laughs> Salak ya, göremedim.
Salak değil mi? Günah.
Allah! Aldım.
People in middle school always told that I was stinky.
He bu yemiyormuş. Bu kokutuyormuş. Bu yemiyor. Bu yemiyor.
I don't think that though.
Ama ölüyorum.
I think I smell amazing.
Burun öldürüyor değil mi?
Evet burun öldürüyor.
Truly do.
Ama ayak kokutuyor değil mi?
Kokutarak öldürüyor.
Ayak ayak yemiyor ama bu yiyor.
Değil mi?
Burun yiyor değil mi ya?
Hı hı.
Oradan sümükleri geliyor hop.
Authorities are advising everyone to stay indoors.
Çekiyor.
Evet bu çekiyor mesela.
So
Ama ayak kokutuyor.
Benim karakterimi sümük yapacağım ben.
Evet şu an ayak var. Şu an ayak var.
Ondan sonra o oyuna gireceğim. Sümüklerimi çek.
Allah!
bad.
Çok kötü kokuyor ya.
Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirim açın.
Ondan sonra karım.
Yorumlara yorumlara yazın buradan bunu oynadıysanız son, sonunda ne var diye.
Aa! He.
Bir de
Arkadaşlar Kaan çok kötü.
People in middle school always
Allah öleceğim.
var ya sopana şaplığa yapıştırırım ha.
Ben sana
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bay bay.
has from its
Kendinize bakın.
Kendinize
facility,
Ne?
bakın mı?
causing complete chaos wherever it goes.
kendinize çok iyi bakın.
Not only that, but it also emits toxic
Kendinize bakın da adamlar Allah'a mı bakacak?
Ha, kendime dikkat edin yer biz arkadaşlar.
radiation, resulting in the creation of a gigantic foot that gives off an absolutely terrible smell.
Bay bay. Kapatayım videoyu arkadaşlar.
Çok.
This